Hocam, kaderle yazgı arasındaki fark nedir?
Kaderle yazgı aynıdır. Yazgı yani insanın geleceğiyle ilgili şeyler anlamına geliyor. Kader de aynıdır. Yani gelecek hakkın, kader iki anlama geliyor. Kişinin daha doğmadan, anne rahmine düşmeden, daha dedesinin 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 dedesi ortada yokken Allah'ın ne olacağını bilmesidir. Allah'ın ilmi için zaman kavramı yok. Allah zamana bağlı değildir. Zaman Allah'ın yarattıklarından bir yaratıktır ancak. Allah zamanın mekanın ötesindedir diyoruz ya. İlmi de Allah'ın o şekilde ya zatının büyüklüğüne uygundur ismi. Bu nedenle de Allah ileride kişinin kendi iradesiyle ne yapacağını biliyor, onu da yazıyor deftere. Kişi de o zaman gelince o işi işliyor. Şimdi soru şu, Allah deftere yazdığı için mi kişi işliyor? Hayır. Kişinin işleyeceğini bildiği için Allah deftere yazıyor. Allah deftere yazdığı için günah işlemiyoruz. Yani Allah diyor ki kul falanca yaşında günah işleyecek. Benim kitabımda vardı, ben günah işledim. Hayır. Senin günah işleyeceğini bildiği için yazdı. Sen de zamanı gelince onu doğrular mahiyette onu yaptın. Yani o günahı işlemiş oldun. Allah yazmasaydı işlemeyecektim. Hayır. Allah yazmamış olsaydı bile faraza, ilmi de kalsaydı Allah, sen yine o günahı işleyecektin. Bu nedenle Cenab-ı Allah'ın kudreti ve azametini doğru görmek gerekiyor. Efendim şöyle bir hemen çok basit bir efendim şöyle bir hat çizmek istiyorum burada. Şimdi düşünün, şöyle bir yol düşününüz. Yakından gösterdikleri kadarca alabileyim. Buradan bir araba hızla geçiyor. Şöyle geliyor. Buradan bir araba. Şuradan da bir araba geliyor. Şurada bir dört yol var. Şimdi şuradan gelen ve buradan gelen arabaları gören birisi var. Bakıyor ki iki araba da burada 180 ile geliyor. Bu da 180 ile geliyor. İkisi burada buluşacaklar. Şu yukarıdaki diyor ki 2 dakika sonra bu iki araba çarpışacak. Hakikaten o iki araba gaza basmaya devam ettikleri için çarpışıyorlar. Şimdi diyebilir misiniz ki şu adam görmeseydi bu arabalar çarpışmayacaktı. Hayır, bu adam çarpışacaklarını söyledi, arabaların hızını bildiği için. İki arabanın burada birleşeceğini bildiği için. Allah'ın ilmi de, Allah'ın kader ilmi de buna benziyor. Kişinin nerede yanlış yapacağını bildiği için yazmıştır. Ha hocam ben tövbe ettim, tövbeyi de yazacaktır. Hocam ben bunu kaldıracakken şöyle koyacağım ha, şöyle koydum. Kaderimde nasıl yazılıydı? Aynen böyle yazılıydı işte. Kaderimde böyle yazılı olduğu için ben bunu aldım, buraya koydum. Bu nedenle kul hak eder, Allah yazar. Kul işler, işleyecek, Allah yazıyor. Allah yazdığı için kul işlemiyor. Kulun işleyeceğini bildiği için Allah yazıyor. Herhalde anlaşılmıştır.